Şu an binlerce insan tevhidin ne olduğunu bilmiyor. Bize bir davetçi olarak ilk önce onları tevhide davet edelim. İnsanlar ilk başta Allah'tan başka ilah olmadığını bilmesi lazım. Allah'tan başka ibadeti hak eden, Allah'tan başka kulluğu hak eden hiçbir varlık yoktur. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun elçisidir. Her işin özü olan tevhid, her işin temeli olan tevhid, Allah'ın konuştuğunda razı olduğu kelimeler yine aynı şekilde tevhiddir. Bu bize neyi gösterir kardeşlerim? Tevhid, Müslümanın hayatının ayrılmaz parçasıdır. Hangi durumda, hangi şartta olursa olsun, insanlara hangi konuyu anlatıyor olursa olsun, mutlaka o konunun özünde ve merkezinde Müslüman için tevhid vardır. İnsanın yaratılış gayesi tevhiddir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri sadece ve sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Kitap indirdi Allah. Allah'ın kitap indirmesindeki gaye nedir? Tevhiddir. Hud suresinin girişinde Allah diyor ki: Kitabun ukimet eyatuhu summe fussilet min ledun hakimin habir. Bu Kur'an öyle bir kitaptır ki ayetleri önce Allah tarafından muhkem kılınmış, sağlamlaştırılmış, sonra hakim ve habir olan Allah tarafından tafsilatlandırılmıştır, açıklanmıştır. Niye ya Rabbi önce muhkem kıldın, sonra açıkladın? Sadece ve sadece Allah'a ibadet edin. Sadece ve sadece Allah'a kulluk edin diye. Bu Kur'an'ı, bu kitabı insanlara ulaştırsınlar diye Allah peygamberler göndermiştir. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Kasem olsun ki biz her kavme insanları Allah'a ibadete davet etsinler ve tağutlardan sakınmaya, kaçınmaya davet etsinler diye peygamberler gönderdik diyor Allah Azze ve Celle. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Senden önce hiçbir peygamber göndermiş olmayalım ki ey Muhammed biz ona benden başka ilah yoktur. Öyleyse sadece bana ibadet edin diye vahyetmiş olmayalım diyor.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerini eğittikten sonra onları eğer bir beldeye davetçi olarak gönderecekse Allah Resulü'nün onlara ilk tavsiyesi buydu: İnsanlara önce tevhide davet edin.